Güneşin parlak ışıkları altında küçük bir kız çocuğu Lara, göz alıcı bir çizgi film karakteri olan Tiger'ı hayal ediyormuş. Tiger, cesur ve neşeli bir kaplanmış. Lara, Tiger'ın maceralarına katılmayı çok seviyormuş. Bir sabah Lara, oyuncaklarının arasında parlayan bir kapı bulmuş. Kapı, yıldızlar ve renklerle süslenmiş. Lara, kapıyı açınca büyük ve renkli bir orman görmüş. Ormanın derinliklerinden Tiger'ın sesi geliyormuş. Lara, kapıdan geçip ormanda yürümeye başlamış. Tiger, gülümseyerek onu karşılamış ve "Merhaba Lara, bugün harika bir maceraya çıkacağız" demiş. Ormanda parlayan çiçekler, dans eden kelebekler ve konuşan ağaçlar görmüşler. Tiger, Lara'ya gizli hazineleri bulacaklarını söylemiş ve bulmacaları çözmeliyiz demiş. İlk bulmaca parlayan bir taşın etrafında dönüyormuş. Lara ve Tiger taşın etrafında dönerken taş, "Neşeli bir arkadaş bulabilirsiniz" demiş. Taşın arkasında küçük bir maymun bulmuşlar. Maymun onlara bir ipucu vermiş. "Renkli çiçeklerin altında gizli bir kapı var" demiş. Lara ve Tiger çiçeklerin altına bakarak gizli kapıyı bulmuşlar. Kapı açıldığında altın rengi bir anahtar ve bir not çıkmış. Notta, "Gerçek hazineniz bu macerayı paylaşmaktan aldığınız mutluluktur" yazıyormuş. Lara ve Tiger anahtarı alıp kapıyı açmışlar. Evlerine dönerken birlikte geçirdikleri zamanı ve öğrendikleri dersleri düşünmüşler. Lara, Tiger'a teşekkür etmiş ve tekrar maceralara çıkmayı dört gözle beklemiş.